Nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أما بعد. Hamd Allah'a, salat ve selam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ve onun tahir güzide ashabının üzerine olsun. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, bugünkü hutbemizin konusu tağutun inkarı üzerine olacak. Allah subhanahu ve teala bizi tevhide sımsıkı sarılıp tağuttan uzak olan müminlerden eylesin. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, Allah subhanahu ve teala'nın yerleri ve gökleri yaratmasının, kitap göndermesinin, peygamberlerle toplumları müjdelemesinin, aynı zamanda helal ve haram hudutlarını koymasının ve bütün beşeri düzenlerin yerine kendi ilahi düzenini emretmesinin bir gayesi vardır. Bu gaye de kardeşlerim tevhidullah dediğimiz Allah'ın birlenmesidir. Yeryüzünde bütün varlıkların yaratılma hikmeti, tevhid gerçeği ve Allah'a kulluk etme esası üzerinedir. Eğer biz bu yeryüzünde yaşıyorsak bu Allah'ın bize bir nimetidir, lütfudur, rahmetidir. Eğer Allah dilemeseydi bizim burada olmamız mümkün değildi. Kardeşlerim, Allah'ın kulları üzerinde hakkı vardır. Kulların da Allah'ın üzerinde hakkı vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Buhari ve Müslim'in sahihinde gelmektedir, bize bunu beyan etmiştir. Allah'ın kulları üzerindeki hakkı tevhiddir. Yani Allah'a kulluk etmeleri ve ona şirk koşmamalarıdır. Peki kulun Allah'ın üzerindeki hakkı ne? İşte kul tevhid üzerine yaşayıp öldüğü takdirde Allah'ın onu cennetine koymasıdır. O halde anlıyoruz ki kardeşlerim, cennete gitmenin anahtarı tevhiddir. Dünyada tevhidi yaşamayanın, bilmeyenin, anlamayanın, sormayanın cennet yüzü görmesi mümkün değildir aziz kardeşlerim. O yüzden biz bu gerçeği çok iyi bilmemiz lazım. Bakınız, Zariyat suresi 56'da Allah şöyle buyurmaktadır. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Demek ki Allah'ın yeryüzüne insanı göndermesinin temel hikmeti, gayesi neymiş? İnsanların ve cinlerin Allah'a kulluk etmeleridir. Allah'ı birlemeleridir. Allah Subhanahu ve Teala'nın emrini, hükmünü bilip yaşamalarıdır ve bunu savunmalarıdır. Müslümanlık, Müslümanca yaşamayı ve Müslümanların değerlerini, Allah'ın ve Resulünün yüklediği sorumlulukları savunmakla, onlar için mücadele etmekle, onlar için canımızı, malımızı, mülkümüzü feda etmekle gerçekleşir. Müslümanlık sadece kimlikte kalmaz kardeşlerim. Yani Müslümanlık sadece dilde olmaz. Müslümanlık muhakkak ki yaşanması gerekir. Hollanda'da uyuşturucu tüccarı olan bir genç Steven, bundan birkaç gün önce Müslüman oldu. Tevhidle tanıştı. Hemen sakal uzattı. Fesubhanallah. Şimdi ise İslam Araştırmaları Enstitüsü'nün müdürü oldu. İslam'a hizmet ediyor. Dikkat edin, Müslüman olur olmaz sakal uzattı. Biz doğuştan Müslümanız, sakalı bazıları ters görüyor. Sakal uzatanlara sakal delisi diyorlar. Nasıl bizlere oyun oynanmış? Nasıl bizlere tuzaklar kurulmuş? Bizlerin sakallı olmasını, ya diyor eşinden diyor izin aldın mı? Böyle aslı olmayan, dinde olmayan, asılsız bir takım bilgileri bizlere empoze etmişler. Dinimizin değerlerini yaşamaktan bizi alıkoymuşlar. Din yaşanılır bir şey demektir. Hayat düzeni demektir. Hayat. Hayatının sabahtan akşama kadar düzenini dinin belirliyor. Sabah kalkıyorsun, ezanı duyuyorsun, abdest alıyorsun, namaz kılıyorsun, bir süre oturuyorsun, Kur'an okuyorsun. Eğer işin varsa işine gidiyorsun. Arabaya biner Esselamu Aleyküm diyorsun. Onun bunun gıybetini, onun bunun hasetliğini yapmıyorsun. Dürüst bir şekilde ağzından kelam, güzel sözler çıkıyor. İnsanlar ahlana bakıyor, davranışına bakıyor, Müslüman oluyor. Daha dün yine Almanya'dan gelmiş, Rusya'dan gelmiş Müslüman arkadaşlarının yaşantısına, davranışlarına bakarak Müslüman olmuş nice gençler okuyoruz. Ben şunu demek istiyorum. Yaşantımız Müslümanca olduğu müddetçe Müslümanlığımızın bir etkisi olur. Ama yaşantımıza baktığımızda namaz yok, oruç yok, kelime-i şehadeti bilme yok. Bunları hayatında tatbik etmeyen, duası yok, zikri yok, Kur'an'ı yok, orucu yok, zekatı yok, Müslümanlarla oturma yok, bir ilim ehline sorma yok, bir cemaate olup oturma yok. Ne olur o zaman bu insanın hali basit bir insan.
Kimlik Müslümanı olur kardeşlerim. O yüzden buna dikkat etmemiz lazım. Kardeşlerim, tağut Allah'tan ve Resulünden alıkoyan her şey demektir. Yani bizim sınırı aştığımız zaman, hududumuzu aştığımız zaman Allah'ın koyduğu hududu ve sınırı, biz o zaman tağutun yolunda köle olmuş oluruz. Mesela bizi Allah'a kulluktan alıkoyan bir futbol maçı düşünelim. Beşiktaş Galatasaray maçı. O zaman benim futbol bir tağutumdur. Ne demek tağutum? Beni Allah'tan ve Resulünden alıkoyuyor. Beni namazdan alıkoyuyor. Eğer ben Ramazan ayında oruç tutmam gerekirken sigara müptelalığımdan sigaramı eğer bırakamadığım için orucumu tutmuyorsam sigara benim tağutumdur. Tağutum ne demek yani? Beni Allah'tan ve Resulünden alıkoyan şeytanımdır. Ben Allah'tan ve Resulünden saptıran bir değerdir, bir varlıktır, yaratılmış Allah'tan ve Resulünden alıkoyan bir tağuttur. Eğer bir insan ben gencim yakışıklıyım deyip gidip zina ediyorsa, uyuşturucular kullanıyorsa, genç kızların ve gençlerin, nesillerin tahrifi için mücadele ediyorsa nefsi onun tağutudur. Tağutudur. Eğer eşiniz, işiniz, aşınız, dükkanınız, mevkiniz, mertebeniz, partiniz, lideriniz Allah'tan alıkoyuyorsa tağutunuzdur. Yani örnekler veriyorum. Eşiniz size namaz kılmayı dedi. O tağuttur. Yanlış. Eşiniz cemaata gitme, ders dinleme. Bunlar o zaman bir tağut hükmüne girer. O halde tağutun inkarı şarttır. Ne demek? Tağuta karşı olmak gerekir. Kim beni böyle Allah'tan alıkoyuyorsa ben o tağuta karşı olmam gerekir. Delil Nahl suresi 36. Bakın وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Biz gönderdiğimiz bütün peygamberlere dedik ki Allah'a kulluğa davet edin. Allah'ın tevhidine davet edin. Ve aynı zamanda bakın tevhidin hemen akabinde de tağutlardan sakının. Ne demek? Sizi Allah'tan alıkoyan, Resul'den alıkoyan, şeriatından alıkoyan ne varsa onlardan sakının. Şimdi Allah'ın şeriatının yerine demokrasi uyguluyorlar değil mi? Demokrasi bir tağuttur. Ben demokrasiye inanıyorum, Allah'ın şeriatını kabul etmiyorum diyen tağutu Allah edinmiştir. İlah edinmiştir. Cehennemin odunu olur. Niye Allah'ı terk ediyor? Allah kendisini yaratmış, nimet vermiş, hayat vermiş.
Ana rahminde böyle bir çemberin dairenin içinde yedirmiş, içirmiş, beslemiş. Kakası geldiğinde bile Allah onu orada temiz bırakmış. Ve bütün gıdayı hücrelerine kadar yerleştirmiş. Sonra onu çıkartmış, dünyaya göndermiş, ananın merhametine, kanatlarına teslim etmiş. Allah'ın rahmetine bir bakın. İşte merhamet eden Allah'a akıl sahibi olduğu zaman bu insanlar ne yapıyorlar kardeşlerim? Meydan okuyorlar. Allah'ın emrini dinlemiyorlar. Namazını kılmıyorlar. Hükmünü yaşamıyorlar. Kur'an'ını tatbik etmiyorlar. O yüzden kardeşlerim, laiklik bir tağutluktur. Kemalizm tağutluktur. Demokrasi, sosyalizm, komünizm, liberalizm, aklınıza gelen Allah'ın şeriatından başka ne varsa yönetim adına hepsi bir tağuttur. Bunları kalben inkar etmek lazım. Ama bir kalpte hem ben demokratım öyle diyorlar ya, hem de Müslüman olmaz. Ya git bu dini öğren. Komünist böyle demiyor. Komünist komünistliğini yapıyor. Yahudi Yahudiliğini yapıyor. Hristiyan Hristiyanlığını yapıyor. Sen de Müslümansan Müslümanlığını yapacaksın. وَمَا اُمِرُوا اِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Onlar ancak Allah'a halis bir şekilde kulluk etmekle, Müslüman olmakla, ibadet etmekle emrolundular. Yarım yamalak bir şeyle olmazlar Müslümanlar. Biraz şeytan, biraz Kur'an, biraz Allah, biraz şeytan, biraz İslam, biraz Kemalizm. Olmaz. Hak tektir ve ona tutunmak gerekir kardeşlerim. Bakınız Hasan el-Basri rahimahullah selefimizin önde gelenlerinden, insanlar La ilahe illallah deyince cennete girer değil mi diye sorulduğunda tabii ki öyle demiştir. La ilahe illallah'ı söyleyen cennete girer, lakin hakkını ve farzını yerine getiren girer. Yani o la ilahe illallah'ın yüklediği bir sorumluluk var. Hani deminki Steven'dan bahsettim ya size Hollanda'dan. Onlarda şöyle bir bilinç var kardeşlerim. İyi anlayalım. Avrupa'da birisi Müslüman olduğunda eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu dediği an namaz diyor üzerime farz. Namazı kılıyor, oruç tutuyor, zekat veriyor, haccı veriyor, sadaka veriyor, Kur'an okuyor, cemaate gidiyor, alime sakal uzatıyor. Allah evliyse hanımının başını örtüyor. Tuhaf bir şey değil mi sizce?
Yani Müslüman olmanın kendisine yüklediğini çok iyi biliyor. Ama Türkiye'de adam doğuştan Müslüman, hiç bunları düşünmüyor. Ya bu adam nasıl Müslüman olur olmaz hayatında tatbik ediyor bunları? Ya ama biz doğuştan Müslümanız, niye bunları uygulamıyoruz? Ya bizi kim kandırıyor? Bizi kim saptırıyor? Bu bizim nefsimiz mi? Aklımız mı? Toplum mu? Eğitimimiz mi? Çevremiz mi? Sormuyoruz. İşte muhakkak bunu sormamız lazım. Vehb İbni Münebbih var. Yine o da güzel tabiinden. Diyor ki La ilahe illallah'ın diyorlar kendisine söyleyenin cennete girmesi hak mıdır? Evet haktır, lakin unutmayın. La ilahe illallah'ın bir dişleri var. Nasıl anahtarın dişleri varsa siz bir anahtar düşünün, o anahtarın dişleri var değil mi? Siz dişlerini denk getiremediğinizde kapınızı açabiliyor musunuz? Açamıyorsunuz. Mümkün değil, açamazsınız. Mümkün değil. Dişleri birbirine denk gelmesi lazım. La ilahe illallah'ın da dişleri var. Yani yükümlülükleri var, yükledikleri var, emirleri var. Onlar yerine getirmeden cenneti kazanmanız mümkün değildir. Son olarak uzatmak istemiyorum. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Safa tepesine çıktı. Allah'ın Resulü ilk tevhidle artık toplumunu tanıştırmanın aşamasında. Allah ona dedi ki git, haykır, duyur. Sana yüklediğim, sana emrettiğim ve insanlığın mutluluğu ve saadeti için anlatman gerekeni duyur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elçimiz, yeryüzünün önderi, yolunda canımızı, malımızı, kanımızı vereceğimiz elçimiz. Böyle seveceğiz. Onun tırnağı etmezler birçok insanlar. Ama bugün küfür ediyorlar. Suriyeli Müslümanların üzerinden peygambere de Kur'an'a da küfür ediyorlar. Mahşer öyle çetin olacak ki onlar için göreceğiz kardeşlerim. Neyse. Safa tepesine çıkıyor. Bir tepedir yani Mekke'de. Ey kavmim diyor. Herkesi çağırıyor. Duyanlar geliyor. Duymayanlar haber ediyorlar. Gelenler önderler, liderler o kavmin önde gidenleri oluyor. Gelemeyenler elçilerini gönderiyorlar. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onlara diyor ki ben size gönderilen Allah'ın elçisiyim. Sizi bir ve tek olan Allah'a kulluk etmeye, taptığınız putlardan, taşlardan uzak durmaya davet ediyorum. Amcası Ebu Leheb Allah'ın Resulüne bir anda ne dedi biliyorsunuz? Ya dediler Muhammed, sen bizi bunlar için mi çağırdın? Allah'ın Resulüne, yüzüne hakaret ettiler, tükürdüler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı tahkir ettiler. Allah'ın Resulü'nü kınadılar.
Allah Resulü onların mallarını mı, canlarını mı istedi? Arabalarının anahtarlarını mı istedi? Onların tapularını mı istedi? Onların hurmalıklarını mı istedi? Onların evlatlarını savaşlara mı sürdü? Kötülüklerini mi istedi? Ne istedi onlardan? Hiçbir şey. Sadece Allah'a kulluk edin, sizi yaratana. İşte biz de Allah'ın Resulü'nün izinde giden, kabul ederseniz bir davetçiyiz. Biz de sizi bir ve tek olan Allah'a ve ona kulluk etmeye davet ediyoruz. Umulur ki siz de, aileniz de bunlar hepiniz yaşarsınız. Hep birlikte cennete gideriz de Allah'ın Resulü'nün dizinin dibinde otururuz. Ya biz bir zamanlar dünyada böyleydik. Birbirlerimize hakkı tavsiye ettik deriz ve hepimiz cennette oluruz. Barakallahu li ve lekum fil Kur'anil azim ve nefa'ni ve iyyakum bima fihi minel ayati ve zikril hakim. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullah li ve lekum ve lisairil muslimine min kulli zenbin festağfiruhu innehu vel gafurur rahim. Elhamdülillahi hamden tayyiben kesiren mübareken fihi kema yuhibbu rabbuna ve yarda. Ahmeduhu ve eşkuruhu ve etubu ileyhi ve estağfiruhu. Fettekullah eyyuhel mu'minun ve kunu ma'as sadikin. Ve atiullaha ve rasule leallekum turhamun. İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîm. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين والمهاجرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Son okumuş olduğum ayette Allah şöyle buyuruyor. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalık vazgınlıkları da sizlere yasaklar. O düşünüp amel edesiniz diye size öğüt veriyor. Akimiz.
فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما لوجهك يا رسول الله.